Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Sıralı bir model olacak. Bu iki rengimi kullanacağım. Hemen renk numaralarını da vereyim. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara, Yabalı üç yüz on dokuz numara, tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yazmanın kendi renginden olan ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu arada tığlamamı iki zincir çekerek yaptım ben. Tekrar üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. üç tığ battısı ilerlemiş olduk. Burada iki defa tığımı ipimi alıyorum. bir, iki tığ battısını bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Birazcık uzatarak önce bir, sonra iki, iki, iki. Birazcık bol bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. iki, iki çıktım. altı tane ikili trabzan yapıyorum buraya. üç oldu. dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma bir defa ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Yine altı tane ikili trabzan. dört, beş, altı. bir, iki zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Ve aynı tığ battının içerisine bir sık iğne ile yazmanın kenarına tekrar döndüm. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. üç tığ battısı ilerledik. iki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Birazcık uzatarak buraya bir trabzan oluşturuyorum. Yani yuvamızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. İkili bir trabzan, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar ikili bir trabzan. Yine altı tane yapıyoruz toplamda. üç, dört, beş ve altı. bir, iki zincir. Dibini kapatıyorum. Yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine sık iğne ile kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, sıralı bir model olduğu için model kendini tekrarlıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben birazcık daha çoğaltacağım ve üzerinin diğer rengini hep birlikte yapalım. Evet, gördüğünüz gibi çimen kısmını birazcık daha çoğalttım. Şimdi diğer rengimi aldım. altı tane trabzan yapmıştık. Birincinin tepesine ipimi sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Hemen sıradaki trabzanın tepesine bir sık iğne, bir sonraki trabzanın tepesine tekrar, bütün trabzanların tepesine sıradan sık iğne yapıyoruz. Evet, toplamda altı tane trabzanımız, altı tane de sık iğnemiz oldu. Bakın yuvaya bir sık iğne ile tekrar geçiş yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir dibine kapatıyorum. Bakın. Birincide beş zincir, ikincide altı, üçüncüde yedi zincir çektim. Şimdi buraya altı ve beş olarak iki tane daha yapacağım bu kısma. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Aynı yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapadım. Birinci trabzanımın tepesine bir sık iğne yapıyorum. İkinci trabzanıma iki, üç, dört, beş ve altı.
bir, iki, üç zincir çektim. Yine de ölçerek yapalım. dört yapıyorum. Benim tığ battılarım birazcık seyrek olmuştu. Gördüğünüz gibi. Sizler eğer daha sıkıysa tığ battınız üç zincirle yapabilirsiniz. Bakın dört zincir çektikten sonra buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile geçiş yaptım. Hemen sıradaki trabzana iki, üç, dört, beş, toplamda altı tane sık iğne, yedinciyi yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş zincir, dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, dibine kapadım. altı zincir, dibine kapadım ve buraya da beş zincir. beş, altı, yedi, altı, beş olarak devam ettik. Şimdi hemen birinci trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne yaparak ilerliyorum. Evet, sonuncu. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki trabzanın tepesine sık iğne ile geçiş yaptım. Hemen şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde devam ediyor. Modelimiz böyle gerçekten çok güzel ve zarif bir model. Ben şimdi kalan kısmını kamera arkasında tamamlayacağım. Modelimin son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten güzel bir model ortaya çıktı. Ee, bence özellikle tek renkli yazmalara çok güzel yakışır. Şu anda benim yaptığım yazma desenli ama e, desenli yazmalara da güzel olur. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. Yapımı da çok zevkli ve şu anda ütüsüz. Ütüsü de çok kolay olur. Zaten kalıp gibi duruyor. Ütülenmeden bile ütülüymüş gibi duruyor gerçekten. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.